Özel bir hastanenin açılışına katılmak üzere Tekirdağ'a gelen Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ilik nakli konusunda müjde verdi. Türk Kızılay'la e, ilik e, bulma konusunda, Türk Kızılay'ına kan bağışında bulunan tüm vatandaşlarımıza kemik iliği vericisi olmak ister misin sorusunu bundan sonra başlatıyoruz. Dolayısıyla kemik iliği bağışı veya... E, bağışı konusunda bir süreci başlattık. Türk Kızılay'ı artık bütün kan bağışında bulunan vatandaşlarımıza bunu soracak. İkincisi Türk kök projesinin ihale sürecini başlattık. Tahmin ediyorum yıl sonu yılbaşı itibariyle ihaleler tamamlanmış olacak. Ve Mart-Nisan aylarında artık Türkiye'de Türk kök projesi de sisteme oturmuş olacak. E, gerek kemik iliği e, bekleyen vatandaşlarımız adına gerekse organ bağışı konusunda yapacağımız çalışmalar adına önümüzdeki dönem çok daha e, verimli, çok daha arzu ettiğimiz noktada olacak. Uygun ilik bulunan İzmirli 7 yaşındaki Melis Akbaş'a nakil yapılacağı bilgisini de veren müezzinoğlu, hocalarımız Melis'in nakli uygun olduğu zamanlamayı belirleyecek ve nakil olacak. Ona şifa dilerken tüm nakil bekleyen çocuklarımıza da bu şansın doğmasını temenni ediyorum dedi.